Efendim şu anda ilçemiz Ocaklı köyündeyiz. Eski ismi Sos. Aşkale ile Topalçavuş Köyü arasında yer alan köyümüz yaklaşık olarak yedi sekiz kilometre mesafede uzaklıkta. Bugün günlerden cumartesi, böyle bir köyümüze doğru geldik. Çekimlerimizi gerçekleştirdik ve sizlerin beğenisine sunacağız Allah nasip ederse. Köyümüz çok sessiz, gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Yeni yapılan evler var. Bu çok mutluluk verici, memnun edici bir şey. E, çünkü gurbetteki hemşerilerimizin, herkesten istediğimiz, gurbette yaşayan hemşerilerimizin hepsinden istediğimiz olay bu. Tabi doğduğunuz topraklarda böyle evler yaparak yaz aylarında en azından bir ay ya da on beş gün ya da bir hafta, işte neyse ne kadar izin kullanma süreniz varsa gelip ata baba toprağında, ata dede toprağında e, günlerinizi geçirmenizi isteriz. Yalnız da gelmeyin gelirken tabii ki. Eş, dost, çoluk çocuklarınızla birlikte gelin. Köylerimizi, ilçemizi şenlendirin.
Tabii kış aylarının hüküm sürdüğü bugünlerde köyümüz çok sessiz. Hiç kimse yok denilecek kadar az. Ama inşallah bu yaz daha çok bir katılım bekliyoruz. Geçen yaz bayağı bir hemşerilerimiz gelmişti ilçemize, köylerimize. Ama bu yaz Allah nasip ederse daha fazla bir katılım bekliyoruz. Efendim ben Celal Dilsiz, ilçemiz Ocaklı Köyü'nden yapmış olduğumuz yayını burada sonlandırıyoruz. Görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sinesine, sinesine, ben kurbanam yar yar sinesine, ben hayranam yar yar sinesine. Gümüş kemerler taktırmış, kardan beyaz yar yar sinesine, kardan beyaz yar yar sinesine. Şık şıngırdar yar şıngırdar, köstek belde şıngırdar. Şık şıngırdar yar şıngırdar, kemer belde şıngırdar. Şık şıngırdar yar şıngırdar, köstek belde şıngırdar. Şık şıngırdar yar şıngırdar, kemer belde şıngırdar. Dağ duman olanın, nare hal yaman olanın, nare gece uykusu gelmez, nare yar güzel olanın, nare nari nari hoy nari, nare nari nari can nari, nare nari nari hoy nari, nare nari nari can nare, nare.
Nari esbab yıkıyor, nare köpük teşten akıyor, nare narenin kaşı gözü, nare yüreğimi yakıyor, nare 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 hoy nare, nare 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 canları, nare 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 hoy nare, nare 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 canları, nare. Dağda karada bağlar, kara yazı yazarlar, cennet yüzü görmezsin aramızı bozanlar. Dağda karada bağlar, kara yazı yazarlar, cennet yüzü görmezsin aramızı bozanlar. Mukadder kız mukadder, bak gidek bize kader, mercimekler uzanmış, arpalar dize kader. Mukadder kız mukadder, bak gidek bize kader, mercimekler uzanmış, arpalar dize kader. Bahçede bar olaydı, ayvada nar olaydı, rüyamda seni gördüm, keşke esah olaydı. Rüyamda seni gördüm, keşke esah olaydı. Mukadder kız mukadder, ah gidek bize kader, mercimekler uzanmış, arpalar dize kader. Mukadder kız mukadder, ah gidek bize kader, mercimekler uzanmış, arpalar dize kader. Kulaksız da kuyu var, hanım yar gülüm yar canım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Asıl sen hoş geldin benim memleketime.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Evet.
<laughs> Sizi tanıyabilir miyiz?
<laughs> Ee, Bayram Defterli diyelim, e, Ocaklı köyünde.
Evet Bayram abi, hoş defa getirdin.
Ee, eyvallah.
Ee, neler yapıyorsun abi, iyi misin?
Ee, ben Balıkesir Edremit'te işte yaşıyorum.
Evet.
Ee, burada da işte Hüseyin abim burada.
Hı hı.
Geldim onun e, bir ziyaretine hem de beraber alıp döneceğiz.
Evet, kış ya.
Kış, evet.
Evet, kışı İstanbul'da atlatacağız.
Biraz kış. Kışı pek İstanbul'da da değil. Yine e, şu anda Balıkesir Edremit'te. Orada işimiz var. Onun için e, evet.
He, ne iş yapıyoruz Bayram abi?
E, cam üzerine tadilat, Tüm taahhüt işi yapıyoruz orada biz.
Aha. Peki abi, kışın geldin köye, yazın gelmişsindir de
Hı hı. Yazın da gelemiyorum fazla, gelemiyorum evet, işlerden dolayı.
işlerden dolayı. E, yazın cıvıl cıvıl. Şimdi gördüğün gibi kimse yok.
Biraz daha istiyoruz ama e, elde olmayan <laughs> sebeplerde gelemiyoruz.
E, hayırlısı olsun inşallah.
Evet, evet.
Önemli olan e, doğduğunu toprakları unutmamak.
Zaten özlem duyuyoruz, aynen.
Peki sevgili abim, buradan o ki hazır gelmişsen gurbette bulunan hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Valla köylerimizi terk etmeyelim. Şu iklimi bile güzel yani. Ben geldim şimdi hakikaten. Yazın gelemedim ama kışın da bir güzelliği var.
Evet.
Onun için e, memleketimizi unutmayalım.
Eyvallah.
Herkese de selam söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Balıkesir'e, Edremit'e tanıdık tanımadık herkese selamlar.
Eyvallah. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Boyu da bir raf direği ah le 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 musto. On iki kızın dileği ah le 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 musto. Gelir geçer mehleden ah le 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 musto. Oynar kızların yüreği ah le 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 musto. Le musto le musto ah le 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 musto. Le musto le musto ah le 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 musto.